Allah Allah, ne yanık yanık okuyor. Allahu Ekber. Şu ezanı Muhammed'in güzelliğine bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Rab, beytin hürmetine, okunan ezanı Muhammedi hürmetine, bütün dostların dualarını kabul eyle, bizlerin de dualarını kabul eyle. Ya Rabbi, hastalara şifalar, dertlilere devalar, borçlara edalar ver Ya Rabbi. Kimin ne derdi varsa, kimin ne sıkıntısı varsa onları hallü asan eyle Ya Rabbi. Özellikle Filistin'de, Gazze'ye, Doğu Türkistan'a, Arakan'a, dünyanın neresinde mazlum kardeşlerimiz varsa Ya Rab, Beytin hürmetine yardım eyle ya Rabbi. Beytin hürmetine yardım eyle ya Rabbi. Onlar ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz diye dua ediyorlar. Yardımı senden bekliyorlar. Ya Rabbi, sen İslam düşmanlarını kahru perişan edensin. Azizun zuntikamsın ya Rabbi. Ya Rabbi, intikam alansın sen. Ya Rabbi, Müslümanlar, çoluk çocuk, kadın, erkek demeden katlediliyor. Ya Rabbi, yardımına muhtaçlar. Yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, beytin hürmetine, lebbeyk Allahümme lebbeyk diyen müminler hürmetine. Ya Rabbi, müminlere yardım eyle, Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Fe eyne tezhabûn, gidiş nereye dediğin ayeti kerimende dediğin gibi gidiş nereye? İnsanlıktan çıkmış zalimler sürüsünü kahru perişan eyle ya Rabbi. Ne vicdanı kalmış, ne merhameti kalmış. Zalimler sürüsünü kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle İslam düşmanlarını, Kur'an düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sana havale ediyoruz. Senin düşmanlarını sana havale ediyoruz. Dininin düşmanlarını sana havale ediyoruz. Azizün züntikamsın ya Rabbi. Allah'ım, dünyanın her yerinden gelen müminlerin dualarını da kabul eyle. Allah'ım kabul eyle, icabet eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ya Rabbi, gidemeyen kardeşlerimize bu beytini tavaf etmeyi, beytini ziyaret etmeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.